Spor haberleri foto galeri flash. Zaniolo bizzat açıkladı, Galatasaray'a bayram ettirecek haberi verdi. Galatasaray'ın satın alma opsiyonuyla Udinese'ye kiraladığı Nicolo Zaniolo, Parma galibiyetine damga vurdu. Maçın adamı seçilen Zaniolo, müsabaka sonrası yaptığı açıklamayla Galatasaray'ı sevindirecek haberi verdi. Sezon başında satın alma opsiyonuyla Udinese'ye kiralanan Nicolo Zaniolo, ülkesinde ritmini bulmaya başladı. Dün oynanan Parma maçında iki ila sıfırlık galibiyetin mimarı olan Zaniolo, geleceğiyle ilgili de konuştu. Nicolo Zaniolo iki ila sıfırlık galibiyette perdeyi açan isim oldu ve on bir dakikada takımını öne geçirdi. Maçın adamı seçilen Zaniolo'ya hocası Kosta Runjaic de övgüler yağdırdı. Zaniolo mükemmel oynadı. Zaniolo'nun mükemmel oynadığını belirten Runjaic, onun için çok mutluyum. Bologna maçından sonra pek mutlu değildi ama bugün, dün, büyük bir etki yaratmayı başardı. Ona ihtiyacımız var, önemli ve zor bir gol attı ve şimdi en üst seviyeye ulaşma yolculuğuna devam edebilir. İfadelerini kullandı. on milyon euro opsiyonu var. Öte yandan Galatasaray'ın planları arasında yer almayan ve on milyon euroluk opsiyonla Udinese'ye kiralanan Zaniolo da karşılaşmanın ardından geleceğiyle ilgili şöyle konuştu. U D I N E S E D E mutluyum, Udine harika bir yer, burada mutluyum. Beni hemen kucakladılar ve rekabetçi bir takımız. Harika bir sezon geçirebiliriz.